Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ajurlu kuş yuvası modelini anlatacağım. Çok güzel, çok şık duran bir model ve her şeyde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yeleklerde, hırkalarda, battaniyede de çok güzel durur diye düşünüyorum. Berelerde, atkılarda ve aklınıza gelecek her şeyde kullanabileceğiniz bir model olacak. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Ben ilmeklerimi attım. sekiz ve sekizin katları olarak ilmeklerimizi atacağız ve artı iki ilmek ekleyeceğiz kenar ilmek, kenar ilmekleri için. Bir de ipimi bebe yünü kullandım. Şişimde üç buçuk numara şiş. Evet, ilk olarak bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters örelim. Evet, ön tarafına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu sırada da bütün ilmeklerimizi düz olarak öreceğiz. Yani modelimizi tersten başlayacağız. İlk iki sırayı bir ters bir düz örerekten başlama yapalım. Altına lastik yapsanız dahi ya da haroşa, lastik, alt tarafını neyle başlarsanız başlayın, üstünü bu şekilde başlayacağız arkadaşlar. Evet, bu sıramı tamamladım ve arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi bir iki kere doluyorum. Bu ilmeğimi de bu şekilde sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ikişer kere dolayarak çıkaralım.
Evet, sıra sonuna geliyorum ve bunu da aynı şekilde yapıyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Şimdi ön tarafına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç, dört ilmeğimi açtım. Ve arkadan iki ilmeğimi bu şişime alıyorum. Bu ilmeklerimi bu şişime alıyorum. Düz örmeye devam ediyorum. Bunları da düz olarak örüyorum. Ve yine buraya geldim. bir, iki, üç, dört tanesini açtım. Bu sefer bu ilmeklerimi bu şişime, bu ilmeklerimi bu şişime alıyorum. Yani bir sağdan alacağım, ilmeklerimin yerini değiştireceğim. Bir soldan alarak ilmeklerimin yönünü değiştireceğim. Yine düz olarak ördüm. Tekrar ilmeklerimi salıyorum. bir, iki, üç, dört. Yine ilk başta yaptığım gibi arkadan iki ilmeğimi bu şişime alıyorum. Bunları bırakıyorum. Bu ilmeklerimi de bu şişime alıyorum. Yine düz örmeye devam ediyorum. Evet, yine buraya geldim. bir, iki, üç, dört ilmeğimi yine saldım. Ön taraftan bu ilmeklerimi, arkadan da bu ilmeklerimi alıyorum. Yer değiştiriyorum. Yine bir, iki, üç, dört tane düzümü ördüm. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Arkaya geçtim. Arkada bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Modelimizin kurulumu çok kolay hem de çok zevkli yapılışı. Evet, sıra sonuna kadar geldim ve tekrar ön tarafındayım. Bütün ilmeklerimi ön tarafta yine düz olarak öreceğim. Yani ilk başta yaptığımız bir ters örgü olarak örmüştük, bir düz örgü olarak örmüştük. O sıramızı yapıyoruz şu anda. Şimdi tekrar arkasına geçtim. Arkasında modelimizi kurmuştuk. Yine aynı şekilde modelimizi kuracağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne alıyorum. İlmeğim içinden iki tane ilmek doluyorum. Ters olarak örüyorum yine. Bütün ilmeklerin içinden ikişerli dolayarak çıkarıyorum. Sıra sonuna kadar bu işlemi tekrarlıyorum. Evet, sıra sonuna geldim. Yine kenar ilmeğimi örüyorum. Ön tarafına geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şu şekilde V halini vermiştik. Şimdi de bunu kapatacağız. Yani ters V yapacağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç, dört ilmeğimi çıkardım. Bu şekilde yapmıştık. Burasını ters V yapacağımız için bu sefer ilmeklerimi farklı yönde döndürüyorum. Yine bir, iki, üç, dört tane düzüm ördüm. Bakın arkadaşlar, ters yönde yaptım. bir, iki, üç, dört tane açtım ve bu sefer de bu ilmeklerimi bu şekilde yapıyorum.
Evet, şimdi kapatmış oldum. Yine bir, iki, üç, dört tane çıkardım. Yine bu şişimi alıyorum. Bu ilmeklerimi de bu şişimde. Eliniz gevşekse eğer üç numaralı şişle de yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört. Arkadan aldım, ön tarafa aldım. Yine bir, iki, üç, dört. Arkasına geçtim. Arkasında bu sırada bütün ilmeklerimizi ters örgü olarak yapıyoruz. Yine ön tarafındayım ve bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Arkasına geçtim. Yine model kurumuna başlayacağım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki kere doluyorum. Tersten bütün ilmeklerimi iki kere dolayıp çıkıyorum. Şimdi bu, bu sıramızda ilk sırada yaptığımız işlemin aynısını yapacağım. Yani ilmeklerimizi ilk sırada ne tarafa çevirdiysek bu sırada da aynı şekilde yapacağım. Son ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Ön tarafına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç, dört ilmeğimi çıkardım. Burada arkadan almıştım ilk sırada yaptığım işlemde. Bu ilmeklerimi de bu şişime alıyorum. Yine düz olarak örmeye devam ediyorum. bir, iki, üç, dört tane yine çıkardım. Bu ilmeklerimi bu şişime, bu ilmeklerimi bu şişime alıyorum.
bir, iki, üç, dört tane yine çıkardım. iki ilmeğimi bu şişime, iki ilmeğimi bu şişime alıyorum. Yani bu sefer bu aradakini kapatmış oluyorum. bir, iki, üç, dört tane boşalttım ve yine ilmeklerimi bu şekilde alıyorum. Yine düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm ve tamamlamış oldum. Arkasına geçtim. Arkasında yine bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Evet, bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Ön tarafına geçtim. Ön tarafta da bütün ilmeklerimizi düz olarak örelim. Yine arkada modelimizi kurmaya başlayacağız. Sıra sonuna geldim. Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Evet arkadaşlar, şu şekilde göstereyim. Modelimiz çıktı. Bu şekilde devam edecek. Ve yine burada iki V ters V'mizi yapacağız. Şurada ve ortada bu şeklini alacak. Evet arkadaşlar, birinci model, ikinci model olarak geçiyor. Tekrar birinci modelimi yaptım. Üstüne bu buradaki sıradaki yaptığım işlemin aynısını yapacağım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayanlar varsa abone olurlarsa sevinirim. Bildirim zilini açarsanız eğer bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Abonelik ücretsizdir. Bir videomun sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.